Hı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rümeysa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Onu deneyeceğiz. Yani hesabıma geçtim arkadaşlar. Kamerayı şöyle alayım. Gördüğünüz gibi Brawl Max hesabımdayım. Ve e, bugün burada bazı şeyler deneyeceğiz. Ve abi Gale'e de e, şey gelmiş.
Değil mi?
Evet, Gale'e de gelmiş.
Bilmiyorum.
Bu arada şey, biz dersteydik ama derse giremiyorum.
<laughs> Unuttuk.
Ama derse giremiyorum.
Aa, dostluk savaşının filmimiz.
Neyse, şöyle bakınıyorum. Tabi e, zaten rozetmenleri olanlara bakmayacağım. Oğlum bütün karakterlerimde <laughs> rozetmenler, Allah'ım. Neyse, diğer karakterlere bakayım o zaman.
Aa, her şey.
Aa dur, Max. Max'e bakacağım. Max'e. Aa doğru, Max'e bakamıyorum. <laughs> Diğer kilitli savaşçılara bakamayız arkadaşlar.
<laughs> Bakın burada burada ne gelecek?
Şimdi e, buz var.
Oha, meteor. Meteor geldi.
Şimdi arkadaşlar yeni gelen karakteri deneyeceğim.
Aşırı hızlıyız lan. Aşırı hızlıyız. Korktum bu yana aşırı hızlı. Oha, robot da geliyor. Can valla kıyamet kopuyor şu an. <laughs> Daha ne diyeyim? Kıyamet kopuyor. Robot da hızlı geliyor. Aa.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni karakter bu. yedinci sezona geliyor arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. Ama Ömer elmaslarımı ama Ömer elmaslarımı bitirdiği için e, yapamıyorum onu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Düdük şey, düdük çalıyor. Aa, doğma yerimiz de gözüküyor. Çok güzel.
Tamam. Çok hızlıyız ya. Bu hızlı kaldırsak mı? Aşırı hızlıyız.
Şunları bırakıyorum arkadaşlar.
Resmen ölümsüz olduk.
Süperimi şu robotlarda deneyeceğim.
Oy.
Aa, çok güzel.
Her şeyi koyunca bayağı bir sinirli ama hızlanmıyor mu?
Aa bakın, robotların doğma süreleri de var. Aslında robotların doğma süresi.
Zaman sanki hızlandırmışım.
Çok muhteşem ya.
Çok hızlı oluyor her şey. Ama aşırı hızlı.
Bu robot, bu robotlar ölsün, ondan sonra başka bir şey deneyeceğim.
Çok hızlı saldıracağım.
Şu büyük robotu öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii bunun canı niye az? Çünkü arkadaşlar bilemiyorum. Gel buraya.
Oha, mezarlık. Aa, mezar.
He, kaykayı ile ileri gidiyor ve donduruyor.
Mezar, burası mezarlık yani. Yani ne demek oluyor? Bu canın azalabiliyor demek oluyor. Sen Canı azaldı.
Bunun canı asla gitmez.
Her hasar, her birisini öldürdüğünüzde canı azalacak. Yani öldüremediğinde canı azalıyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Bu robotu öldürmeyeceğim. Uğraşmayacağım da arkadaşlar.
Neyse sen bu şeyi bilmiyorsun.
Görünüşü çok güzel. Ne?
Sen bu şeyi bilmiyorsun ama e, bu şey e, Cadılar Bayramı'na özel bir bu.
Hello. Kaykayı, kaykayımızla kayıyoruz.
Don't worry, I'll be right back.
Ama burada doğma yeri yok. Niye bilmiyorum.
Çok güzel.
Aa dur. Bir bak deneyeceğim.
Ne yapıyor şimdi?
Ha olmuyor. Çok saçma. Ya ben oraya gitmem gerek. Aa robotun canı gitti. Canı e, yükselmiyor. Sesi güzel. Sesi güzel bence. Çıkış yapalım.
Ne?
Ana ekran da muhteşem.
Baz, baz,
Ne oldu B C K?
baz,
Beşiktaş ne oldu? Enes Baba çaktı mı sana?
bız, bız, hayır bız, bız, buz, buz, buz.
Şunun profiline bakacağım bir. Oh yeah.
Tamam.
Efsanevisi var mı? Yok. Yeni gel.
Ne konuştu? O kadar.
Evet arkadaşlar. Ee, bu çok güzelmiş. Onu anladım. Şimdi şöyle haritalar var.
Dükkana her
Evet. E, şamp ne var? Şampiyonluk mücadelesi. Etkinliğin başlamasına yeni iki gün kalmış. Yani on saat.
sor.
Ya ne var?
<laughs>
Ne var? Mem ne var? Mehmet ne var? Ne var? Hayda. Çılgın.
Johnny.
Neyse arkadaşlar. Ee, kulübümüzü şöyle gösteriyorum.
Johnny. Honey.
Evet arkadaşlar, bu kulübe katılıp bana challenge'lar yazmak istiyorsanız arkadaşlar ee, kulübümüze katılım gösterin ve kulübümüz kulübümüzü yükseltelim biraz daha arkadaşlar. Ee, onu istiyorum. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Şimdi şu Beşiktaşlıyı Mehmet'i çağıralım. Beşiktaş. He, sen beni çağırıyordun, ne oldu? <laughs> Neyse. Neyse ben Beşiktaşlı değilim zaten. Niye çağırıyorum? Hayda. Ya savaşıyor, savaşıyor Allah. Savaşıyor bir de beni çağırıyor. Çılgın. Neyse. Şu hayatta şu kadarcık karakterler çıktı. Ben ee, normal hesabıma geçeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı dersimiz geldi. Bu saattir Rümeysa e, video çekiyor. <laughs>
Evet, can dersler başlamadı. Niye bilmiyorum.
Tabii Rümeysa buna da fırsat bulup hemen çekime başlamış.
Ben bunu deneyeceğim.
Evet, madem
Bunun da işim var.
madem arkadaşlar canlı dersler burada daha başlamadı. Biz de evet.
Video çekelim dedik.
Maalesef. Neyse arkadaşlar, e, Kupa Ligi ne zaman bitiyormuş ona bir bakalım hele.
on iki.
Tüh, daha var. Neyse.
Daha çok on, on üç gün sonra.
Aklıma gelir
Küfür parmağımla basıyorum.
E, <laughs>
Ems.
manyak ya.
Merhaba. Merhaba çirkin kız.
Çirkin, herkese çirkin diyorsun. Neden?
<laughs>
Neden herkese çirkin diyorsun?
Merhaba tatlım.
This is so değil.
Dur abi, sen kaçıncı kupadasın?
Kaç kupalıyım? on iki bin.
on iki bin. Buradasın.
Evet. Tamam olayım.
<laughs> Sonraki hedefin altın. Evet arkadaşlar, e, madem çok bir şey bulamıyorum ben. E, şimdi benim karakterlerimin rozetmenleri yok. Rozetmenleri olmayan, e, animasyonları olmayan karakterlere bakacağım. Colette'ye geldi. Başka kime geldi?
Ben bakıyorum.
Aa dur, sekiz bit.
on sekiz biti gelmiş. Oo.
Aynen aynen aynen.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Aa çok güzel.
Yoksa başka kimde var?
Çok tatlı. Göz kırpıyor.
Ruffles'ın. Aha.
Çok uzun ama çok uzun.
Ruffles'ına bak. Bak.
Nasıl?
Bak.
<laughs> Güzel.
El Primo'da zaten vardı.
Arkadaşlar sizin e, size bakabilirsiniz aslında B S'ye girip.
Biraz fazla.
Evet. Kısaltmasını söylüyor.
Sende'ye de gelmiş.
Hepsi geliyor.
İyi. Başka karakterleri, başka animasyonları var.
Ben bile
Edgar'da zaten şeydi.
Buna gelmemiş.
Stu'ya gelmemiş. Tıt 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 tıt.
Kıyamam. Neyse ya, Maxim olsaydı bakardım.
Ben.
Bunlar gelecek. Hepsi geliyor.
Aa dur.
Hepsi. Hepsi geliyor.
Oldu ama vermedi.
Bir Rümeysa bismillah.
<laughs>
Birazcık. Haritam çok iyi ya.
Ne olmuş? Dur, ben harita oluşturmuş muydum? Ah! Sakın bakma. Harita oluşturuyordum arkadaşlar. Şimdi o haritaya devam edeceğim. Düzenle. Ders başlayana kadar ben de düzenleyeyim. What? Nerede?
What is this ship? Kesin what is this ship de.
Ya dışarıdan gerek yok. Aa bak bu da değişmiş. İyi.
Asıl değişkene bak.
Muhteşem. Dur şöyle alacağım. Muhteşem var ya. Ama bunlar bana göre sıkıcı geliyor. Şu an ne yapıyorum ben? Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet, hepsini sil. Arkadaşlar ben bunun ismini değiştireceğim.
Hala on kişilik mi? Aynen on kişilikmiş.
Bence olmadı. Arkadaşlar ben bu haritayı yapmayacağım. Başka bir gün yapabilirim bu haritayı. Haritalar da değişmiş. Okey.
Ama asıl şey kostümlerde.
Kostümler de değişik tabii.
Ya haritam çok güzel. Bir oynasak mı nasıl birlikte?
Kostümlere bakıyorum şöyle değişiklikler var mı?
Gel bak, gel be. Bir oynayalım hızlıca. Çünkü derse gireceğim.
Burada pek değişiklik yok. Neyse.
Bakalım. Ver.
Saklanır olamaz bana sana. Aa, yani. Neyse.
Hazır ol.
Dur daha karakter seçmedim bismillah.
Bu arada dört kişi oldu.
Ay pardon, benim çıkmam gerek yok.
Evet arkadaşlar, on bir mi? Arkadaşlar benim de çıkmam gerekiyor. on iki oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir dakika.
Bu videoya en az
Kal.
yüz. <laughs> Şaka şaka.
Tamam arkadaşlar.
Bu videoya en az yirmi like.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atın, abone olun. Bay bay.
Halım dahi. Halım dahi. Halım dahi.
Aa, daha kapanmamış, şansa bak.
Halım dahi.